Değerli basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Bakanlığımızın tüm birlik ve kurumları etkili ve önleyici savunma ve güvenlik politikamız doğrultusunda milli güvenliğimize ve varlığımıza yönelik tüm tehditleri bertaraf etmeye, birçok coğrafyada üstlendiği etkin ve yapıcı rollerle küresel güvenlik mimarisine katkı sunmaya devam etmektedir.
Milli Savunma Bakanlığı tarafından haftalık bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Bakanlıkta gerçekleştirilen basın toplantısında konuşan Milli Savunma Bakanlığı Basın Halkla İlişkiler Müşaviri ve Bakanlık Sözcüsü Tuğamiral Zeki Aktürk gündeme dair son gelişmeleri aktardı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Türkiye'ye yönelik terör tehdidini tamamen ve kalıcı olarak ortadan kaldırma irade ve kararlılığında olduğunu belirten Tuğamiral Aktürk, PKK, KCK, PYD, YPG, FETÖ ve DAEŞ terör örgütleri başta olmak üzere her türlü tehdit ve tehlikeye karşı kesintisiz bir şekilde ve başarıyla icra edilen operasyonlarla son bir haftada 14 terörist etkisiz hale getirilmiş, böylece 1 Ocak'tan bugüne kadar Irak ve Suriye'nin kuzeyinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı 537 olmuştur ifadesini kullandı.
Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ülkemize yönelik terör tehdidini tamamen ve kalıcı olarak ortadan kaldırma irade ve kararlılığındadır. PKK, KCK, PYD, YPG, FETÖ ve DAEŞ terör örgütleri başta olmak üzere her türlü tehdit ve tehlikeye karşı kesintisiz bir şekilde ve başarıyla icra edilen operasyonlarla son bir haftada 14 terörist etkisiz hale getirilmiş. Böylece 1 Ocak'tan bugüne kadar Irak ve Suriye'nin kuzeyinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı 537 olmuştur.
Konuşmasında sözde elebaşılarının ölüme terk ettiği terör örgütü mensupları son zamanlarda artan bir şekilde teslim olmaya başlamış ifadesine yer veren Tuğamiral Aktürk, geçen hafta içerisinde 3 PKK'lı teröristin daha teslim olduğunu bildirdi. Aktürk ayrıca Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen teröristlere ait mağaralarda çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesi ele geçirildiğini bildirdi.
Sözde elebaşlarının ölüme terk ettiği terör örgütü mensupları son zamanlarda artan bir şekilde teslim olmaya başlamış. Bu kapsamda geçtiğimiz hafta içerisinde 3 PKK'lı terörist daha teslim olmuştur. Diğer yandan terör yuvalarına kilit vurmaya devam eden Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Irak'ın kuzeyindeki Pençe-Kilit Operasyon Bölgesi'nde tespit ettiği teröristlere ait mağaralarda çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesi ele geçirmiştir.
Hudut hattının teknolojik olarak donatıldığına dikkat çeken Tuğamiral Aktürk, hudutlarımıza son bir hafta içerisinde 3'ü terör örgütü mensubu olmak üzere 77 şahıs yakalanmış, 1 Ocak'tan bugüne kadar yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 1163 olmuştur. Son bir haftada engellenen 2290 şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde engellenen kişi sayısı da 17.315'e ulaşmıştır şeklinde konuştu.
Birliklerimizin imkan ve kabiliyetlerinin sürekli olarak geliştirildiği, teknoloji yoğunluklu sistemlerle dünya standartlarında korunan hudutlarımızda son bir hafta içerisinde 3'ü terör örgütü mensubu olmak üzere 77 şahıs yakalanmış.
1 Ocak'tan bugüne kadar yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 1163 olmuştur. Son bir haftada engellenen 2290 şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde engellenen kişi sayısı da 17.315'e ulaşmıştır.
Türk-Filistin Dostluk Hastanesi'nin İsrail tarafından bombalanmasına tepki gösteren Tuğamiral Aktürk, ülkemizin önceliği Gazze'deki yıkımın durdurulması ve kalıcı ateşkesin sağlanmasıdır. Uluslararası toplumu İsrail'in hukuk tanımayan saldırılarına, Filistin halkına yönelik katliamlarına ve onları zorla yerlerinden etmelerine karşı somut ve caydırıcı tedbirler almaya bir kez daha davet ediyoruz açıklamasında bulundu.
Ülkemiz tarafından Gazze'de inşa edilen ve kanser hastanesi olarak hizmet veren Türk-Filistin Dostluk Hastanesi'nin İsrail tarafından bombalanarak yıkılması insani değerlerle bağdaşmamaktadır. Ülkemizin önceliği Gazze'deki yıkımın durdurulması ve kalıcı ateşkesin sağlanmasıdır. Uluslararası toplumu İsrail'in hukuk tanımayan saldırılarına, Filistin halkına yönelik katliamlarına ve onları zorla yerlerinden etmelerine karşı somut ve caydırıcı tedbirler almaya bir kez daha davet ediyoruz.